VİOP dediğimiz mekanizma yurt dışındaki e, ifadesiyle future'lar, yani önümüzdeki günlerde neler olabileceğini fiyatlayan, önümüzdeki günlerdeki yatırımcıların beklentilerini yansıtan bir mekanizmadır. İster düşüş yönünde, ister yükseliş yönünde her iki yönlü para kazanmanın mümkün olabildiği ve aynı zamanda da pozisyonları hedge etme imkanının söz konusu olabildiği bir mekanizma. Bunu çoğunuz biliyorsunuz ve VİOP konusunda da e, benim birebir online eğitimlerim e, olduğunu da biliyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, VİOP'ta gördüğümüz manzara şu. Bu bir yüz yirmi dakikalık VİOP e, tablosudur ve yüz yirmi dakikalık VİOP tablosunda yüz, yukarı yönlü bir eğilimin mevcudiyetini görüyoruz. Bakın son yüz yirmi dakika itibariyle yüzde üç civarında bir yükseliş olmuş VİOP'ta. Tekrar ediyorum, yüz yirmi dakika ve Ocak vade adına konuşuyorum. Ee, böyle bir atak söz konusu olmuş ve bu atağın yanı sıra buradaki Wave Trend osilatörümüz al sinyali üretmek üzere ve Haluk göstergesi de şuradaki kırk sınırının altına inmeksizin tekrar yönünü yukarı çevirmiş durumda. Şimdi buradaki manzara bize VİOP'ta bir ilginin olduğunu, son kapanışa doğru bir long yönlü veya shortları kapatmak, long pozisyonları artırmak yönünde bir ilginin olduğunu ifade etmekte. Bunu nasıl anlıyoruz? Bu gösterge bize bunu ifade ediyor ama bunu arkadaşlar hemen borsa pivot nokta com isimli sitemiz olduğunu biliyorsunuz. Burada birçok analizler, birçok veriler yayınlanmakta. Ee, ben şu anda sadece VİOP'la ilgili konuya geleceğim. VİOP'ta günlük pozisyonlara bakıyorum. Cuma günü itibariyle değerli arkadaşlar, Yapı Kredi Yatırım'ın otuz iki bin iki yüz elli sekiz adet long pozisyon yaptığını görüyorum. Önemli bir rakam. Fakat bu long pozisyon e, salt long pozisyona geçti, net long pozisyona geçti olarak algılanmamalı. Elindeki shortların da büyük bir bölümünü kapattığı sonucunu da yaratmalı. Neden? Şurada arkadaşlar kümülatif pozisyonlara baktığımız zaman e, short pozisyonlara bakacağım. Yapı Kredi Bankası'nı görmüyorum. Dolayısıyla Yapı Kredi Bankası belki elinde beş on bin shortu vardı. Şuradan bir gün geriye bakalım isterseniz. Bir gün geriye baktığımız zaman Yapı Kredi Bankası'nın elinde, evet, Yapı Kredi Bankası'nın elinde Perşembe günü itibariyle yirmi sekiz bin adet short pozisyon var iken A bir Kapital'inde iki bin altı yüz doksan bir adet short pozisyonu var iken, yani o gün itibariyle sattıklarını, E, bir gün sonra kümülatif pozisyonlar bazında bakıyoruz ki artırmışlar. Yani pardon, e, kümülatif diyorum. E, günlük pozisyonlar bazında Yapı Kredi Bankası Perşembe günkü yirmi sekiz bin short'unu otuz iki bin long pozisyon açmak suretiyle yirmi sekiz bin short'undan kurtulmuş ve artı dört bin civarında da long pozisyona geçmiş. Bu önemli bir kriter arkadaşlar. Demek ki düşüşün artık Cuma günü itibariyle bittiğine inanan bir Yapı Kredi yatırım görüşü var. Bu onun görüşü. Şimdi sevgili arkadaşlar, VİOP'ta bir hareketlenme olasılığını bize e, gündeme getirmekte. Söyleyebileceğimiz e, yani bütün vade anlamında viop kontratlarının açıldığı andan itibaren elinde en çok long pozisyon bulunduran kurum T E B Yatırım. Değerli arkadaşlar, T E B Yatırım son dönemlerde yüz yirmi bin yüz yirmi beş bin civarlarında long pozisyonu var iken pozisyon miktarını yüz binlere kadar düşürdü. Fakat altıda bir oranında bir düşüş olması ve endeksin bu tarz bir gerileme yaşadığı süreçte bunu normal karşılamak gerekiyor. T E B Yatırım istikrarlı bir şekilde long pozisyonlarını muhafaza ediyor. İstese daha da fazlasını satabilirdi ama satmamış. Peki short pozisyonlara bakalım arkadaşlar. Kümülatif pozisyonda Bank of America'nın kırk sekiz bin adet short'u var. H S B C yatırımın ise otuz bir bin adet short'u var. Bank of America'nın oldukça hızlı hareket edebilen bir kurum olduğunu biliyorsunuz. Bir bakarsınız ki yarın endekste yukarı yönlü bir eğilimin, e, başlayışıyla birlikte aynen hisselerde olduğu gibi hızlı alımlarla, e, buradaki short pozisyonunu azaltabilirdi. Ancak önemli olan viop cephesinde bir umut ışığının mevcut olduğunu ve VİOP'tan hareketle endeksin de bir tepki yaşama, daha da fazla gerilememe hususunda bir tablonun önümüzde mevcut olduğunu rakamsal olarak söyleyebiliyoruz.